Ayıp ettik tertip. Ben söyleyeceğim amcama.
Döver o zaman.
Dövmez. Güzel söylersek.
Al bunu ver hadi.
Bu ne tertip?
Sabri Bey amca verdi. Beş yüze sattık. Beş yüz işte.
Sen ver.
Ben veremem. Kızar.
Hüseyin abi bizi kazıklamış olmasın.
Olabilir kazıkçı. Hadi götür.
Korkuyorum tertip. Sen sattın sen ver.
Niye bana engel olmadın o zaman? Sen de arkadaş mısın?
Tertip güzel konuş bak.
Ne var? Dövecek misin? Gel böyle üstüme. Bir çakarım. Ne biçim arkadaşsın? Yalan mı? Satarken sesini çıkardın mı? Sen de ortaksın bu işe.
Yavaş tertip, amcam duyacak.
Ne konuşuyorsunuz orada hayırsızlar? İşinize bakın hadi işinize.
Çalışıyoruz babacığım tatlı tatlı tertibimle.
Heh, aferin. Hep böyle göreyim sizi. Acıktım be. Nerede kaldı annen?
Burada bakır eskiler alırım eskici.
Pazar ola gözüm.
Sağ olasın ustam. Oo, bulmuşsun güzel havayı da.
Hüseyin amca geldi tertip, ne yapacağız?
Nasılsın ustam? Merhaba.
Merhaba.
Yok mu bize göre bir şeyler satalım?
Ne gözüm?
Ne olursa maksat ticaret olsun. Senin tabir ettiklerinden.
Gel bak işine gelirse.
Merhaba tertiplerim, kolay gelsin.
Hoş geldin Hüseyin amca.
Hoş geldin desene sen de Dumkov.
Hoş geldin Hüseyin abi.
Hoş bulduk yeğenim. Anlaşıldı, tamam. Sen bunları yenisinden de iyi yapıyorsun ustam maşallah.
Sağ ol gözüm.
Sat bunu bana.
Satalım.
Ne vereceğiz?
Satma baba.
Bir dakika aslanım. Babanla konuşuyoruz.
Sen ne karışıyorsun Dumkov? Çekil aradan.
Söyle şunun usta günahını. Hadi inletme bizi.
Ver üç milyon.
Aa, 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 anne.
Ne yaptın be usta?
Yenisini alsan sekiz milyon.
Anne.
Geldim yavrum.
Yengem hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Acıktık Ulviye.
Yemek biraz geç pişti Davutcuğum. Hemen hazırlarım.
Duydun mu Adi? Üç milyon. Ne biçim kazıklandık senin yüzünden.
Senin yüzünden tertip, benim üstüme atma şimdi.
Ne oluyor? Al.
Onun yüzünden kazıklandık baba.
Ne kazığı?
Vallahi onun yüzünden amca.
Aa, ne ayıp laf. Kasıklandık kasıklandık. E kim kimi kasıkladı?
Telaşa vermeyin ortalığı aslanım. Kazıklanan yok.
Yaktın bizi Hüseyin amca. Üç milyon ha. Ver hesabını şimdi babama tertip.
Al. Büyüklere el kaldırılmaz öyle. Ne hesabıymış o?
Dur usta, kendi aralarında ustam, bırak kendi aralarında.
Aa Halis, ne yapıyorsun? Aa!
Verecek hesabını adi. Onun yüzünden.
Al. Şimdi alacağım ikinizi de ayağımın altına.
Aman ustam.
Nein Davut, yapmayın bunu yemek vakti yavrum aa.
O sattı vallahi amca.
Ne sattı?
Hayır baba o valla adi.
Ne sattı dedim söyle.
Şey amca.
Yapmayın aslanım, yemek vakti. Ana. Bir şey sorduk, pişman etmeyin insanı. He, hadi. Afiyet olsun. Ben vazgeçtim. Afiyet olsun.
Kapatayım mı teyze?
Kapat evladım kapat. Sıkıldım.
Bir şey yok. Hepsinde eski filmler. Bayıltır, müze gibi. Bir likör daha vereyim sana.
Ne yapıyorsun Cemil? Sarhoş olacak kadın.
Bir şey olmaz ona, eski toprak. Damadı çürük, damadı. Buyur teyzeciğim, afiyetle.
Ah evladım bu kaçıncı?
Beş beş.
Oo.
Cemil, otur yerine. Uğraşma emanet kadınla.
Görüyorsun ama değil mi Sevim? Karşımda lıkır lıkır içiyor.
Zevk mi alıyorsun sen de?
İrademi ölçüyorum Sevim. Bir sosyal alkolik olarak. E Suna Hanım anlatmıyorsun.
Ne anlatayım evladım?
Anlat teyzeciğim, eskilerden.
Rüknettin Bey, damat.
Ah Rüknettin'im ah. Tanır mıydın rahmetli evladım?
Yok teyzeciğim, nereden?
Resimlerini gördük. İri yarı maşallah.
Öyleydi ya. Pehlivan gibi.
Senin damada bir patlatsa üç takla attırır.
Ne diyor kızım?
Boş ver teyzeciğim. Senin damatla onun zoru. Söylüyor işte.
Sabriye diyorum, Sabriye. Rahmetli bir çaksa. Senin damada.
Pısırık o pısırık. Nerede rahmetli?
Çürük çürük. Var onda bir şey. Kalacak bir gün hastane kapılarında hık diye.
Kalbimi tutmuş kızım, kimin anlamadım.
Ne yapıyorsun Cemil, kes. Huzurunu kaçırmasana emanet kadının. Yok teyzeciğim yok. Konuşur öyle, bakma, yok bir şey.
Hah geldiler.
Kim geldi evladım?
Sizinkiler olabilir teyze.
Sabri Bey dönmemiş olabilir Sevim. İçimde öyle bir his var.
Ağzını ayrı aç.
Aa, buyur canım.
Merhaba, böyle pat diye geldim ama.
Olsun.
Olsun, biz de dikiş dikiyoruz. Büyük hanım da burada.
Ya öyle mi?
Gir canım gir. Sabri Beyler hastaneye gitti de kontrole bize emanet ettiler.
Aa, ne varmış yine?
Var onda bir şey var. İkide bir kalbim kalbim.
Kes Cemil.
Teyzeciğim nasılsınız?
Sağ ol kızım, hoş geldin.
Likörünü de içiyor, bu beşinci.
Afiyet olsun.
Size de vereyim mi?
Teşekkür ederim. Ben bir şey konuşmaya gelmiştim Sevim Hanım'la. Bizim bilgelerle ilgili.
Hayrola?
Gelinlik falan mı?
Yok canım, tiyatro.
Dur Cemil anlatıyor, kesmesene sözünü.
Sen bizim Hidayet'in ortanca kızı değil misin evladım?
Hidayet mi?
Benzetti yine birine.
Tabii içirirsen likörleri lıkır lıkır.
Ondan değil Sevim, bunama var bunda, bunama.
E, buyursana şekerim.
Ah sağ ol.
Neydi senin adın? Geçenlerde Ayla'yla senin kulağınızı çınlattık.
Karıştırıyorsunuz teyzeciğim. Benim adım Nazan.
Ha Nazan, o katile kız bakıyorlardı da hani.
Benim adımı mı verdiniz? İyi valla. Talibim de çıktı durduk yerde.
Evli olsun hanım, gelinlik kızı var, tiyatrocu.
Üstümüzde oturuyorlar Şükrü Bey'in hanımı.
Ah canım, pek de güzelmiş. Ayla da yetmişine bastı diyordu. Tam gelinlik çağında.
Ne görgüsüz şeyler bunlar Gül. Tüh! İki kilo bulgurlarına kalmışız gibi. Hele o Sultan Hanım'ı göreceksin.
Bataklık gülü. Gitme dedim ama sana Cafer. Kabahat sende.
Bu, karşılamaya gittik Gül. Hoş geldine. Bu mu kabahat?
İnsanlıktan anlamazlar ki.
Anlamıyorlar valla. Baban da bir tuhaf olmuş. Kovmaktan beter etti.
Kadının elinde oyuncak.
Öyle valla. Bu da erkeklik mi? Tüh!
Sus, anma burada onun adını istemiyorum. Pazarlaması bassın.
He, bir daha adım mı atmam evlerine. Baba bildik bir de.
Anla işte kıymetimizi.
Bitti tamam. Bendeki de saflığa bak. Akşam bize gelin. Yorgunsunuz, yemek yiyelim diyorum. Hı!
Niye saflık olsun canım? İnsanlığın o senin.
Rahat dur. Anam geldiler.
Aç şu kapıyı be adam.
Buyurun, hoş geldiniz.
Niye hemen açmıyorsunuz şu kapıyı efendim? Ayakta kalmaması lazım Sabri Bey'in uzun süre.
Kim bilir ne hesabı yapıyorlardı efendim. Sizi mi düşünecekler?
Yok efendim, ne hesabı? Açtık. Buyurun.
Geçmiş olsun. Bir şey çıkmadı inşallah.
Çıkmadı çok şükür de kızım. Tahlillerin neticesini alamıyoruz bir haftadan önce. Onlara da bir bakalım.
Yok canım, onlardan da bir şey çıkmadı inşallah. Hadi içiniz rahat olsun.
İnşallah. Annemi alalım Sabri Bey, merak etmiştir kadıncağız.
Siz çıkın efendim. Biraz da geç kaldık. Asansör çalışıyor mu? Bozulmadı inşallah.
Taş gibi Sabri Bey.
Oh aman neyse, iyi haber.
Vallahi helal olsun. Öyle güzel yapmış ki Davut Usta. Vızır vızır çalışıyor hem de.
Ben çıkıyorum Sabri Bey.
Hadi efendim. İnsanların başını şişirmiş olabilir. Türkan Hanım geldi mi?
Gelir neredeyse.
Hah, gelince haber ver de bir görüşelim. Merak eder.
Olur.
Hı. Ne oldu? Sen de mi merak ettin? Geldik, geldik.
Üşüttü, iyice üşüttü. Evham, iflah olmaz artık. Muayene muayene üstüne.